Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Aylık burcunuzu yapıyorum sevgili kardeşlerim. Eylül ayını yapıyorum sevgili balık burçlarının şansını versin. Beni izleyenin şansını versin. Pozitiflerine olmasına, negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin sevgili balık burçlarının. Aşk, kariyer, para, sağlık neyse versin sevgili kardeşlerim. Bir daha alayım. Sevgili kardeşlerim, ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz sevgili balık burçlarım. Eylül ayında mobilya alabilirsiniz, ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Mükemmel bir kartını verdi, en büyük kartını. Sevgili kardeşlerim, bütün sizin de dilediğiniz olacak. Akrabalarınıza hiç güvenmeyiniz, para isteyebilir veya da para durumu ihanete uğrayabilirsiniz para konusunda. Yani ödüş değer mesela tekrar vereceğim diyecek, vermeyi düşünme çünkü para, para durumundan biraz problemlerin olabilir. Aile problemi, kardeşin olur, kuzenin olur. Problemli biraz para, para durumunda problemleriniz var sevgili balık burçları. Ama yüzleşmelerim olabilir bunlarla. Eylül ayını yapıyorum. Eylül ayında biraz problemlerim var tabii ki. Para konusunda yani bir problem olabilir sevgili balık burçları. Kalbi boş olan ruh, yani kalbi boş olanlar mesela bekarsanız evlilik geldi, aşk geldi, nişan düğün geldi. Yani problemleri siz de bitiriyorsunuz artık sevgili balık burçları. Ama sağlığınıza biraz dikkat edin. Sağlığınıza biraz problem olabilir. Ayak bölgesi olabilir. Mide problemi geldi çünkü. Baş ağrısı olabilir. Bir davesinin ağır noktayı veremedi sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarının hile olabilir paraya, para kaybı olabilir. Dikkat diye geldi yine. Paranıza mesela ev alıyorsanız, mesela araba alıyorsanız bir problem olabilir. Dikkat verdi çünkü para kaybınız olabilir diyor. Dikkat geldi yine. Aynı kartı verdi. Bir daha versin ağır noktaları veremedi çünkü. Sevgili balık burçları sizin hayatınızı veriyor. Sevgili kardeşlerim. Çok güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Problemleriniz ağır ağır olsa da bitiriyorsunuz. Çok güzel. En büyük kartınızı verdi sevgili kardeşlerim.
Yani sınavı yıllardır girdim girdim kazanamadım diyenler şu aralar kazanabilirsin. Yurt dışına, yurt dışına gidebilirsiniz. Problemleri ağır ağır olsa da bitireceğiniz. Bir daha versin ağır noktanızı veremedi çünkü. Sağlık durumu olur. Arkadaş problem olabilir. Sevgili kardeşlerim, arkadaşınıza hiç güvenme. Çok dikkat edin. İhanete uğrayabilirsiniz. Sevgili balık burçları, hayatın değişti. Çok güzel olmaya başladı. Mükemmel olmaya başlayacağınız ama biraz ağır ağır tabii ki. Hoşça kalın. Pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.